Bu noktada oyunun yaşadığı isim değişikliğinden de bahsetmek gerek. BioWare'in yeni oyun için düşündüğü ilk isim Beyond'tu. Fakat Electronic Arts E üçe bir hafta kala Beyond'un isim haklarını almanın çok zor olacağını, başka bir isim bulmaları gerektiğini söyledi. BioWare'in yedekte tuttuğu bir diğer isim vardı, o da Anthem'di. O yüzden Beyond yerine Anthem ismine geçiş yapıldı. Ancak sonra başka bir sorun ortaya çıktı. Anthem ismine geçilmişti geçilmesine de oyunun hikayesinin bu isimle hiçbir alakası yoktu. Bir şey uydurmaları gerekiyordu. Hemencecik de uydurdular. Anthem of Creation diye bir şey hikayeye eklendi ve oyunun ismi bir mantığa oturtuldu. Bir nevi oyunun ismine göre hikayeyi şekillendirdiler diyebiliriz. Gelelim E üç iki bin on yediye. BioWare çoğu yönden sahte de olsa güzel bir demo göstermeyi başardı. Sahte diyorum çünkü hepimiz artık biliyoruz ki oyun böyle gözükmüyor. Bu yalan bir demo. E üç iki bin on yedi için geliştiriciler oyunun nasıl gözükeceğine yönelik varsayımsal bir demo hazırladı. Tamamen ortada olmayan bir oyun için böyle gözüküyor herhalde diyerek hazırlandı bu demo. Bu nedenle de tam sürümün arasında bu kadar çok fark var. Örnek olarak E üç iki bin on yedi demosunda aldığımız loot'u hemen görebiliyorduk. Dinamik çevre değişimleri vardı ve görevlere yükleme ekranı olmadan giriyorduk. Tam sürümde ise bunların hiçbirini göremedik. Yine de E üç iki bin on yedi demosu BioWare'e güven aşıladı. Çalışanlara yapacağımız oyun bu dedirtti. Ama buna rağmen ortada çıkış tarihi gibi bir sorun vardı. Oyunun iki bin on sekiz sonunda aşağı yukarı bir buçuk sene sonra kadar çıkacağı söylenmişti ama daha zar zor bir tane görev yapılmıştı. Bir buçuk sene kalmış ama senin elinde sadece bir görev var be arkadaş. Oy diyorum ya, oy. Demoda gösterilen mekaniklerin çoğu oyun içerisinde yok. BioWare çıkış tarihini ileri almak istese de E A oyunun bir sonraki mali yıl içerisinde çıkması gerektiğini söylüyordu. Yani Anthem en fazla Mart iki bin on dokuza kadar ertelenebilirdi. Bu yüzden de BioWare için artık yapım aşamasına tam manasıyla geçmenin vakti gelmişti. Ama bu aşamaya yine de bir türlü geçemediler. Üstelik bu esnada aralarında BioWare'e yıllarca emek verenlerin de olduğu birçok yetkili isim ayrıldı. BioWare için işler hala daha rayına oturmuyordu.
Ne oluyor? <laughs>
Yetkili isimlerden biri olan Corey Gaspur'un vefatı da stüdyoda moral bozukluğu yarattı.
beş dakikadır acı çekiyorum amına koyayım.
Artık BioWare'de bir şeylerin değişmesi gerekiyordu ve bu değişiklik için de adımlar atıldı.
yirmi kişi geldi yardım etmeye. Eyvallah lan. Eyvallah beyler.
Bölüm beş. Son düzlük.
<laughs>